Şimdi kurtuluş yollarını konuşuyorduk. Bir yol daha şöyle düşünebiliriz. Gıybet ettiğiniz anda kendinize ceza koyun. Gıybet mi ettim? Gıybet ettiğim adama anında o gün yemek ısmarlayacağım. Ya da bir hayır kurumuna şu kadar para vereceğim ya da oruç tutacağım. Tebe-i tabi'in neslinden Abdullah bin Vehb isminde bir büyüğümüz var. Şöyle kendisi rivayet ediyor. Diyor ki ben gıybetten kurtulmak için oruç tuttum. Baktım oruç ağır gelince on dirhem sadakaya çevirdim. Daha sonra da dirhem sevgisi bana gıybeti bıraktırdı diyor. Şimdi bizler de kendimize bu şekilde cezalar koyarsak Allah'ın izni inayetiyle gıybeti bırakırız. Hatta böyle başka cezalar da düşünelim. Ne gibi biliyor musun? Şimdi gıybetin bir sebebi de insanın kendisini bir yerlerde görmesi diye az önce derslerde altyapısında konuştuk. Mesela böyle birisine hediye bile edemeyeceğin, böyle çok ihtiyacı olan birisine veremeyeceğin bir ayakkabın olsun. Yırtık pırtık. Bir yıl boyunca onu giy, gıybet edersen. Kendini biraz zelil gör ki o gıybet hastalığından kurtul. Başka ne yap? En can yakıcı şey infak et. Bol bol infak et ama böyle ucundan verircesine değil, ciğerin yanarcasına şeyin adı infak yani. Bir de infak ederken biri derse ki ya şu iş gerçekleşsin vereceğim, geçmiş olsun. Öyle hiç kimse <laughs> vermemiştir, bilginiz olsun. Gıybet ettin mi anında yapıştıracaksın orada. Allah'ın izniyle o para iki kez cebinden çıksın var ya, bir daha cümle konuşmasın, bırak gıybeti.